Sevgili dostlarım merhaba. Türkiye'de gayrimenkuller ya çok büyük olduğundan ya çok pahalı olduğundan hisselere bölünerek, yani küçültülerek, ifraz yapılmadan hisselendirmeyle satılıyor. Bununla ilgili olarak da hisseli tapular çıkmış oluyor. Fakat burada bize gelen bir soru var. Diyorlar ki acaba müstakil bir tapumuzu veya hisseli bir tapumuzu bunları hisselere bölerek satabilir miyiz, devredebilir miyiz, bağış yapabilir miyiz? Bunu soruyorlar. Biz de bu videoda tamamı kendimize ait olan bir taşınmazımızı hisselere bölerek, yani özel parselasyon yaparak satabilir miyiz, devredebilir miyiz? Bu bir. İkincisi, hisseli bir tapumuzun tamamını hisse şeklinde satabilir miyiz, devredebilir miyiz? Üçüncüsü de hisseli bir tapumuzu hisseye, tekrar hisseye bölerek devredebilir miyiz, satabilir miyiz? Veya bununla ilgili olarak gayrimenkul satış vaadi sözleşmesini tapuya şerh ettirebilir miyiz? Bu soruların cevabını vermeye çalışacağım bu videomuzda. Videomuz başlıyor. Hemen belirtelim ki, videonun başında belirtelim ki 1997 yılına kadar tamamı size ait olan müstakil bir tapunuzu, ifrazlı bir tapunuzu tekrar ifraz ederek başkasına satmanız mümkündü. Veya hisselere bölerek, örneğin diyelim ki 1000 metrekarelik bir tapunuz var. Bunu 4'e bölerek, özel parselasyon yaparak hisselere bölerek değişik kişilere satıp tapuya tescil ettirebiliyordunuz. Yani hisseli tapu şekline, müşterek halinde, mülkiyet haline getirebiliyordunuz. Veya hisseli bir tapumuz var. Hissesi bize ait. Diyelim ki o tapuda 4'te 1 hissem var. Bunu tekrar hisseye bölerek, yani 1/8'e bölerek başka birine satabilir miyim? Evet, bu da mümkündü 1997 yılına kadar. Ancak 1997 yılından sonra her şey değişti. İmar Kanunu'nun 18. maddesine bir fıkra eklendi ve bu fıkrada imar planına alınmayan yerlerdeki bazı istisnalar hariç özel parselizasyona, yani tamamı size ait olup da onu bölüyorsanız başka hisselere, bunlarla hissenin hisseye bölünerek satışı yasaklandı İmar Kanunu'nun 18. maddesiyle. Bu kanunun getiriliş amacı da imar mevzuatına aykırı, yani kaçak yapılaşmayı önlemekti. Bu kanunun uygulanmasıyla ilgili olarak da Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü 3 Ekim 1997 yılında 1997'ye 12 sayılı bir genelge yayınladı ve uygulamada nasıl hareket edileceğini belirledi. Tabii ki 2014 yılında yine bir kanun değişikliği oldu. Bu tarım arazilerinin, yani toprak koruma kanununda bir değişiklik yapıldı.
Buna göre de yine 2014 yılında Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bu tarım arazilerinin hisseli satışlarıyla ilgili veya bölünmeleriyle ilgili olarak da bir genel yazıyı teşkilatlarına gönderdi. Uygulamayı bu şekilde yürütüyor. Şimdi bu mevzuata göre, yani İmar Kanunu'nun 18. maddesine göre bir, sizin taşınmazınızın imar planında olmaması. Biraz sonra bunu açacağım biraz daha. İkincisi, yapılaşma amacıyla bir satış olması. Üçüncüsü de demin söylediğim gibi özel parselizasyon yaparak, yani tam tapunuzu hisselere bölerek veya hissenin hisseye bölümü şeklinde satışı yasak. İmar Kanunu'nun 18. maddesi bunu söylüyor. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için hemen örnek verelim. Diyelim ki benim bir taşınmazım var. 1000 metrekarelik bir taşınmazım var ve özel parselizasyon yapıyorum. Bunu 4'e bölüyorum. Demin de söylemiştim. 4 şekle bölüyorum. 4 ayrı parçaya bölüyorum. Bu tamamen eşit hisseli de olabilir. Metrekare olarak veya oran olarak veya değişik hisselerde de olabilir. Ben bunu bölüyorum. Arazi üzerinde ama imar planında değil. İmar, belediye sınırları veya mücavir alan içerisinde ama imar planına alınmamış bir tapu benimki. Bunu satmak istiyorum ama özel parselizasyon yapıyorum. İşte 4 parçaya böldüm. Her biri 250 metrekare şeklinde ve her birini de sattım. Ben alıcıları getirdim. Kardeşim aha bakın burası senin yerin. Bunlara da sınır taşları koydum ve burası senin dedim. Bu şekilde bir satış yaparsam bu mümkün değil İmar Kanunu'nun 18. maddesine göre. Ancak diyelim ki ben bu müstakil tapulu değil de benim bunun içerisinden bir tanesini 97 öncesi, hani kanunen yasağın gelmediği dönemde ben bir hissesini satın aldım. Dörtte bir hissesi benim 250 metrekare. Ben bunu satabilir miyim? Eğer hissenin tamamını, yani dörtte bir 250 metrekare ise bunun satışı tamamen başkasına satışı mümkündür. Çünkü sadece bana ait o hisse tamamı 250 metrekare ve dörtte bir. Ama 1 bölü 4'ü yine bölerek 1 bölü 8, yani 125 metrekareye bölerek bana da ortak yaparak, hisseme ortak yaparak satış yapmam halinde bu yasak. Bunu Tapu Müdürlüğü kabul etmez. Ama hemen uyarayım, burada parantez içerisinde hissemi tabii ki dörtte bir hissemi satabiliyorum. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey diğer ortakların, çünkü hisseli bir yer, biz 4 kişiyiz, her birimiz 1 bölü 4. Ben satarken tamam hissemi satabilirim. İmar Kanunu 18'e göre yasak değil bu. İster imar planında olsun, ister imar planı dışarısında olsun. Ancak ben bunu sattığımda şufa hakkına, yani diğer paydaşların, diğer ortakların Ön alım hakkına dikkat etmemiz gerekir. Bununla ilgili daha önce çok geniş bir video yapmıştım. Bununla ilgili şuradan linkini vereyim ve açıklamalar kısmını da o videonun linkini vereceğim. Oradan tekrar dinleyip şufa hakkı konusunda nelere dikkat etmeniz gerektiğini tekrar izleyerek bilgilenebilirsiniz. Peki bu mevzuata göre hissenin hisseye bölünmesi, yani hissenin bölünmezliği ilkesinin istisnaları yok mu? İşte İmar Kanunu 18. maddede bunun istisnaları sayılmıştır. Bunlardan birincisi şayet miras yoluyla, diyelim ki ben vefat ettim, taşınmazın tamamı bana ait ama benim geriye 4 mirasçım var. Onlar burada tabii ki birden fazla mirasçı olduğu zaman doğal olarak iştirak halinde mülkiyete geçecek. Yani paylı bir mülkiyete geçeceği için bu mecbur olduğu için bu yasağa girmiyor. Bu bir istisnadır. Bu birincisi. İkincisi, kat irtifakı veya kat mülkiyeti kurulmuşsa orada, evet burada da zaten mecburen paylara bölünecek ve daha sonra da kat mülkiyetine ilişkin müstakil tapular verilecek. Burada da bir bölünme söz konusudur. Bu da istisnaya giriyor. Bu mümkündür. Aynı zamanda eğer oradan imar geçmişse, yani bir imar parseli oluşmuşsa, burada da bir hisselendirme yapılmışsa, evet burada da bir hisseli satış, yani hissenin hisseye bölünmesi veya hissenin oluşturulması mümkündür. Diğer bir istisnamız da cebri icra yoluyla satışı halinde gayrimenkulün. Diyelim ki ben 500 metrekarelik bir taşınmazım var, borçluyum, İcra dairesi haciz koydu ama taşınmazın tamamını değil de benim 250 bin lira kadar bir borcum var ve bu sadece 250 metrekareyi sattıklarında da elde edebiliyorsa, icra dairesi sadece bu kısmı satıyorsa, tabii ki icraya çıkardığı için ihalede kim alıyorsa onun adına hisseli olarak tapuya kaydedilecektir. Bunlarda da mümkündür hisseye bölünerek satış. Ama nasıl? Cebri icra yoluyla. Diğer bir istisnamız da mahkeme kararıyla eğer bir hisselendirme oluşmuşsa tabii ki bunu da tapuya hisseli olarak tescil edilir. Doğal olarak bunlarda herhangi bir yasak söz konusu olmadığı için bunu tapu müdürlüğü doğrudan doğruya bu talepleri karşılayacaktır. Ancak kanunda bir de şu istisnalar sayılıyor. Tarım, hayvancılık, turizm, sanayi ve depolama amaçlı yapılacak hisseli satışlara da izin veriliyor. Ama bunun için işte 1997'ye 12 sayılı genelge diyor ki bunun için o taşınmazın bulunduğu, eğer belediye sınırları veya mücavir alan içerisinde belediyelere, değilse bunların dışındaysa valiliklere, yani il özel idaresi müdürlüklerine soru sormanız gerek. Burada 4 tane soru soruyorlar. Birincisi, bu taşınmaz hakkında bir imar planı var mı? Yani bu sadece imar planı, işte Nazım imar planı olabilir, uygulama imar planı olabilir, bölge imar planı olabilir veya çevre bölge planı şeklinde olabilir. Burada bir imar planı, bunlardan biri var mı yok mu? Birinci soru bu. İkinci soru, şayet imar planındaysa bu taşınmaz hangi amaca tahsis edildi bu imar planında? Bunu da soruyor. Üçüncü sorumuz ise taşınmaz üzerinde bir yapı varsa eskiden bu 2981 sayılı veya 3290 sayılı kanunlar kapsamına, yani imar affı kanunları bu. Onlardan faydalanmış mı faydalanmamış mı bu üzerindeki yapı. En son soru da şu: hisselendirerek satışın bir sakıncası olup olmadığını da bize bildirin diyor. Tapu Müdürlüğü böyle bir şeyi belediyeye veya valiliğe yazıyor. Gelen cevaba göre sizin işleminizi yapıyor. Eğer oradan sakıncası yoktur diye bir hisseli satışın bir sakıncası yok deniyorsa bu gelen belediyeden veya valilikten, o zaman Tapu Müdürlüğü işlemi yapıyor. Hissenin hisseye bölünmesi şeklinde veya tam taşınmazın hisselere bölünerek satılmasına izin veriyor ve bunu tapuya tescil ediyor. Tabi burada soru sadece belediye veya valiliklere değil, aynı zamanda bu taşınmaz tarımsal nitelikli bir taşınmazsa, yani bir tarım arazisi ise, demin bahsetmiştim 2014'teki Toprak Koruma Kanunu'ndaki değişiklikten sonra bunun il veya ilçe, taşınmaz nerede bulunuyorsa tarım ilçe veya tarım il müdürlüğüne de sorulması gerekiyor. Bu Toprak Koruma Kanunu'na göre bölünmesinde bir sakınca var mı yok mu? Bunun da sorulması gerekiyor. Buradan gelen cevaba göre hareket ediliyor. Fakat uygulamada şunu söyleyeyim. Taşınmaz ister imar planında olsun ister olmasın, bu sorular mutlaka soruluyor Tapu Müdürlüğü tarafından. Demin söylediğim amaçlarla bir satış yapılacaksa veya devir yapılacaksa veya gayrimenkul satış vaadi sözleşmesi tapuya şerh edilecekse, bir hisseli şekilde devir söz konusuysa. Bunların dışında ise şayet taşınmaz imar planında kalıyorsa, yani imar parseli ise, yani şunu da unutmayın, imar planına alınmış, uygulamada bu böyledir. Yani Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün de görüşü bu şekildedir. İmar planına alınmış ama uygulama planına geçmemiş ve imar parseli şekline getirilmemiş olsa dahi imar planına alınması yeterli. İmar parseli olarak sayılıyor bu. Bu var ise bu şekilde imar parseli olarak tapuya kaydedilmişse, tescil edilmişse veya şerh verilmişse imar planına alındığına dair, Tapu Müdürlüğü yazı yazmadan doğrudan bunun hisseli satışına veya hissenin hisseye bölünerek satışına izin vermek zorunda, işlemi yapmak zorunda genel müdürlüğün genelgesine göre. Evet, video çok uzadı. Ben daha çok ayrıntılar var. Biraz da konu biraz da karışık. Ancak ben bu kadarlık yeterli olduğunu düşünüyorum. Eğer bununla ilgili bir taşınmazınızı hisseye bölecekseniz veya hisseli bir taşınmazınızı tekrar hisseye bölerek satmak istiyorsanız o zaman tapu müdürlüklerinden, belediyelerden, valiliklerden veya işte tarım arazisi ise tarım il veya ilçe müdürlüklerinden bilgilenip o şekilde hareket etmenizi tavsiye ederim. Bir konuda daha beraberdik. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.